Dünya Anneler Günü'nde konuğumuz Sayın Cavidan Ösen. Hoş geldiniz Cavidan Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Öncelikle bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Size bu Anneler Günü ile ilgili birkaç sorumuz olacak, izin verirseniz. Anneliği tarif edebilir misiniz? Sizce anne olmak nedir?
Vallahi annelik her çocuğu, her kız çocuğunun ileride anne olma içgüdüsü vardır. Annelik bence dünyanın en güzel, en şerefli bir mesleğidir diyebilirim. Annelik çok güzel bir şey. Fedakarlık isteyen ve hayat boyu, ömür boyu da devam eden, emekliliği olmayan çok çok yüce bir meslek diyeyim.
CMS ailesinde uzun yıllardır çalışan kişiler size Cavidan Anne diye sesleniyor.
Evet, evet.
Bu durum size nasıl hissediyor? Bu nasıl oluştu?
Vallahi o herhalde yani onun için ben hiçbir şey yapmadım, hiçbir çaba sarf etmedim. Çalışanlarımızın bana olan sevgisi, benim onlara olan sevgim, böyle gayri ihtiyari benim onları evlat gibi görmem, onların da haliyle beni anne gibi görmelerine sebep oldu. Ve öylece bir anne oldum, hepinizin annesi oldum çok şükür.
Siz aynı zamanda anne olmanın yanında hem babaanne hem anneannesiniz.
Evet, evet.
İkisi arasında farklar neler sizce?
Vallahi hiçbir fark yok. Yani anneanneler, kızlar annelerine daha yakındır. Dolayısıyla torunlar anneanneyi daha çok sever diye öyle bir ön yargı var ama ben gelinlerime de çok düşkünüm. Onları da çok sevdiğim için zaten anne kız gibiyiz. Gelin demiyorum hiçbir zaman. Onun için ya torunlarım babaanne diyen torunlarım, anneanne diyen torunum, yani hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok. Onlar da zaten hiç ayrım yapmazlar. İşte o benim babaannem, senin anneannen yok beni daha çok seviyor, seni daha az gibi hiçbir öyle ayrım olmadı şimdiye kadar. Ama torun sahibi olmak Allah hepinize göstersin. Çok güzel bir şey.
İnşallah.
Çok sevilen bir şey. Fakat torun çok seviliyor ama asla ve asla evladın önüne geçmiyor.
Geçmiyor.
Evlat sevgisi çok daha farklı. Farklı.
Peki Cavidan Ösen nasıl bir anne?
<laughs> Nasıl bir anne? Valla işte 22 yaşında Berat, ben 22 yaşındayken Berat dünyaya geldi. 24 yaşındayken de Bertu geldi. O zaman tabii ben haliyle çok gençtim. Ama işte büyüklerim, kayınvalidem, annem tabii yardımcı oldular. O zaten annelik Allah öyle bir duygu veriyor ki evlat sahibi olunca. Yani dünyanızı unutuyorsunuz. Bütün her şey evlatta yoğunlaşıyor. Annelik çok hoşgörü, fedakarlık, büyük bir sevgi zaten. O sevgi olmasa ne fedakarlık olur, ne hoşgörü olur. Evlatlarım da beni seviyor. Ben de onları çok fazlasıyla. Allah'a şükür yani anne olmaktan, babaanne, anneanne olmaktan da son derece gururluyum, onurluyum. Çok şükür. Allah bunları bana nasip etti.
Çok basında yayınlanmasını tercih etmediğinizi biliyoruz. Ancak manevi annelik yaptığınız çok kişi olduğunu da biliyoruz.
Evet.
Bu konu hakkında bizimle paylaşmak istediğiniz anılarınız var mıdır?
Vallahi yani şöyle, bizim camiada bana anne diyorlar ama bir de hasta çocuklar, kanser hastası çocukların, onlar çok daha küçük. Onların anneleri de bana anne diyor. <laughs> Babaları da anne diyor. Onlarla çok meşgul oluyorum. O işte evlerimiz var. Onlar için daha çok onlar işte yardıma muhtaç. Benim elimden geldiği kadar, benim yapabildiğim kadar kime şey yapıyorsam hani böyle sevgiyle, aşkla yaptığım için o hizmeti onlardan da anne vasfını kullanarak onlar da bana geri dönüyor.
Annenizden örnek aldığınız, kendi annelik yolculuğunda size rehber olan hayat öğretileri nelerdir?
Evet. Rahmetli anneciğim, tabii bizler tabii geri çok biraz annemler tabii daha da eski kuşak. Benim zamanım bile yani şu anki annelerle filan biraz çağ var aramızda, öyle diyeyim. Annem bana her zaman için işte dört atanın hakkı bir derdi. Nasıl anne, bizi seviyorsan anneni babanı, kayınvalideni, kayınpederini de öyle seveceksin. İşte kocaya sonsuz bir hürmet, saygı. Biz böyle büyüdük, böyle bunları tatbik ederek, çok şükür bunları tatbik edip bu aldığımız alışkanlıklarla da çocuklarımızı öyle büyüttük. Onun için rahmetli anneciğimin de hakkı çoktur. Hep böyle şey yapardı beni.
Aman kızım, laf söz gelmesin. Ama sen şey yap, sus sen, sabırlı ol, sabırlı ol. <laughs> İşte öyle sabırlı olduk çok şükür.
Peki ilk çocuğunuzu kucağınıza aldığınız ana geri dönersek aklınıza neler gelir?
Ay. <laughs> Vallahi Berat gecesi doğdu zaten. Hastaneye giderken kayınvalidem dedi ki, bu dedi o erkek olursa, o zaman ultrason falan olmadığı için adıyla geldi dedi. Berat doğdu böyle, ya ben ona bakıyorum. Allah'ım ya Rabbim bu nasıl benden çıktı? <laughs> Çok şaşkınlık. O zamanlar böyle hani sevgi zaten karnıma düştüğü andan beri sevgi oldu da ama yüzünü görünce şaşkınlık oldu. O sevginin yerine. Tabii önce yardım ettiler ilk günlerde, ilk şeylerde. Fakat yani o şaşkınlık hemen bir iki gün içinde gitti. O yerini sevgiye verdi zaten.
Çocuklarınız ile gurur duyduğunuz anılardan birer tane anlatır mısınız?
Evet, çocuklarımla, vallahi çocuklarımla hep gurur duydum bu zamana kadar. İşte iş hayatında, okul hayatında da iyilerdi ama öyle çok böyle çok fazla parlak talebe değillerdi. Fakat orada tahsilleri boyunca yabancılardan işittiklerim, işte sizin oğlunuz şöyle, Amerika'da Boston'da okudular. O zaman işte o Amerikalı hocalarından filan işittiklerim bana çok gurur verdi. Çünkü hepsi de çocuklarımı seven profesörler. İşte biz Türkiye'de o zamanlar tabii bu kadar da şey yoktu. İnternetler, medya bilmem ne yani Türkiye'nin. İşte biz demek ki böyle aileler de varmış. Böyle terbiyeli, disiplinli, çalışkan çocuk talebelerimiz de var Türk olarak filan diye. Onlar beni tabii çok gururlandırdı.
Peki her çocuk birbirinden farklı derler.
Evet, evet, farklılar.
Çocuklarınızı birbirinden ayıran en önemli özellikleri sizce neler?
Berat daha böyle şeydir, mükemmelliyetçidir. Yani her şey çok iyi olsun, güzel olsun. Yani neyi hedeflerse onun en iyisini, en güzelini yapar. Titizdir. Yani iş hususunda çok çok, ikisi de çok titiz, çok Çalışkanlar, akıllılar ama Berat biraz babasına çekmiş rahmetliye. Büşra tabii kız olduğu için Büşra'nın doğuşu 11 sene sonra oldu büyük abisinden. Yani böyle o bizim hayatımızı değiştirdi diyebilirim. Yani kız evlat çok daha başkaymış. Hani oğlanlarla asla ayırt etmem ama kızın sıcaklığı, anneye daha yakınlığı, düşkünlüğü. Yani çok çok hakikaten kız evlat çok. Büşra da çok munistir. Bana karşı bir kere çok düşkün.
Peki anne adaylarına tavsiyeleriniz olsa neler söylerdiniz?
Yani şimdi anne adaylarına çok şey söylemek istiyorum. Şimdiki gençler hamile kaldıklarını öğrendikleri günden itibaren böyle etrafa yayıyorlar. Ya bu aslında iyi bir şey değil. Neden değil? Bunu tamam hamile güzel bir şey, sevinçli bir haber ama 2 ay sonra bir veya işte haftalık diyorlar şimdi, bilmem kaç hafta sonra o çocuğu kaybediyorlar. Çeşitli nedenlerle. Çok da düşük yapanlar var. Bu yediklerinden, içtiklerinden mi bilmiyorum yani. Onlara tavsiyelerim hamile kalınca hemen söylemesinler. Biraz beklesinler. Yani bizler öyle yaptık diye demiyorum. Sonra kaybederlerse sonra Allah ömürlüsünü versin, yine oluyor, yine oluyor, hep oluyor da hani sonra üzülüyorlar, etrafında duyanlar da üzülüyor haliyle. Sonra işte çocukların da zaten şimdi artık nasihata gerek yok. Onlar her şeyi çok iyi biliyor şimdiki gençlik. <laughs>
Peki çocuklarınıza ve sizi anne olarak gören kişilere buradan Anneler Günü mesajı olarak ne iletmek istersiniz?
Aa, çok güzel. Vallahi bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Annelik çok ulvi bir duygu. Allah her isteyen hanıma anneliği nasip etsin. Çocuklarını çok severek büyütsünler. Onları ihmal etmesinler. Tabii çalışma hayatları var şimdiki gençlerin. Yani ya anne ilk bir sene en azından çocuklarına kendileri baksın. O anneliği hem evlat ona memnun olacak annenin baktığından, hem annelik duygusu daha da ilerleyecek, daha da bağlar kuvvetlenecek. Hepsinin evlatlarına sağlıklı, talihli günler dilerim.
Çok teşekkür ederim Cavidan Hanım bu güzel sohbet için öncelikle.
Çok çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
O zaman buradan tüm annelerimize ve kendilerini anne olarak gören kadınlarımızın Anneler Günü'nü kutluyor ve sevgilerimizi gönderiyoruz.